Ay Seher halan arıyor. Hiç çekemem şimdi onu. Aç. Aç konuş. Annem uyuyor de.
Alo halacığım, benim Yeliz. Annem uyuyor da.
İnsan bir nasılsın hala der. Nasılsın hala? Konuştursun şunlar hakkında.
Ne? Ne olmuş?
Ne olmuş?
Teyzem mi demiş?
Ne demiş?
Aa, halacığım yanlış anlamışsındır sen.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Hayır, dur dur ağlama.
Kız soracağım ne olmuş kız?
Ağlama sen bir saniye.
Allah filan işte. Ay Ser, hastayım da ben. <laughs> Bir uyuyakalmışım, ne olmuş? Allah belanı vermesin. Büyük büyük tepkiler. Bir bok olduğu yok. Hmm, anlıyorum Seher'cim. Evet. Boş ver tabii, haklısın, haklısın. Seher'cim ya of vallahi bence de bitmiyor. Vallahi de bitmiyor, billahi de bitmiyor. Evet tamam. Doğru evet evet tamam. Ay evet hastayım ben ya Seher. Tamam anlıyorum ay. Tamam. Tamam Seher'cim.
Tamam.
Görüşürüz. Hoşça kal. Hoşça kal. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Bak ya ah uh uh yaptım bir bok oldu yok. Sabahtan beri benim onun bununla konuşuyorsun, başım ağrıyor. Bak şimdi başım ağrıyor. Başım ağrıyor. Kalk bana hap getir. Kalk bana bir ağrı kesici getir çabuk.